Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Eşinin eski sevgilisinden dost olur mu? Her zaman bunu bilir, bunu söylerim. Haber Los Angeles'taysa Los Angeles'ta olacaksın. Allah'tan artık sosyal medya, internet filan derken dünya küçücük bir yer haline geldi. Böylece haber peşinde koşmak için Los Angeles'a kadar gitme zahmetine katlanmak da gerekmiyor. Bugün üzerinde tartışacağımız olay, tepineceğimiz mi deseydim acaba, The Academy Museum Gala iki bin yirmi ikide cereyan etti. Böyle gala işlerinde tecrübeli sayılırım biliyorsunuz. En son The American Turkish Security Galası'ndaydım. Geçen hafta sözünü etmiştim. Los Angeles'taki galada Selena Gomez ve Hailey Baldwin Bieber medyaya sarmaş dolaş poz verdiler. Hayır, son derece hassas bir bünyeye sahip Türk aile değerlerini zedeleyecek bir durum yoktu. Bu fotoğrafı gören reisin Amerikan aile yapısı için endişelenmesi gerekmedi. Bu fotoğrafı benim gibi magazin esnafının diline dolayan şey bu iki hoş ve ünlü genç kadının ortak paydalarıydı. Ortak payda Justin Bieber oluyor. Üçlüye bakın. Selena Gomez, oyuncu, şarkıcı, Hailey desen baba tarafından Baldwin'lere dayanıyor. Oyuncu, model. Hailey'in kocası Justin Bieber için ne diyeyim? Tanıyorsunuz zaten. Gomez'le beraber iki bin on yılında iki bin on sekiz yılına kadar sekiz yıl süreyle sevgiliydiler ve Hollywood'un en romantik çifti olarak tanınıyorlardı. Hailey ile Justin'in birbirlerini dostça yeni yıl öpücüğüyle kutlamaları da iki bin on altı yılına dayanıyor. Gomez'den ayrıldıktan hemen sonra evlenmeleri bu dostça öpücüğün niteliği konusunda insanda kuşku uyandırıyor ama bize ne? İlgilendiğimiz soru şu: eşinin eski sevgilisinden dost olur mu? Tersinden soracak olursak, eski sevgilinin şimdiki eşiyle dost olmak ister misin? Hürriyet'in eski logosunu kullanan gazetede Melis Yılmaz araştırmacı gazetecilik yapmış. Meğerse Orlando Bloom'un eski eşi Miranda Kerr'le yeni nişanlısı Katy Perry de birbirleriyle böyle can ciğer kuzu sarmasıymışlar. Seda Sayan da eski eşi Sinan Engin'in eşi Ayşe Hanım'la böyle bir dostluk geliştirmişti. Kurması zor ama. Bu konudaki kişisel görüşüm şu ki bu çok kolayca başarılabilecek bir iş değil. Biri eski sevgili, diğeri yeni eş ya da biri eski eş, diğeri yeni sevgili ve ortada bir adam ya da kadın üçlemesi türlü çeşitli tenakuzlara yol açabilir gibi geliyor bana. Ancak kabul etmeliyim ki medeni bir tutum ve bu durumdaki insanlar birbirlerine neden düşman olsunlar? Bitmiş bir ilişkinin ardından hala acılar çekiliyorsa aslında o ilişki de acı çeken açısından bitmemiş demektir. Ve düşmanlık oklarının biten ilişkinin diğer tarafı yerine sahneye yeni çıkan oyuncuya yönelmesi de iyice garip kaçıyor.
İlişkinin başında senin için ölüp biten, sadakat sözleri veren, sonradan ortaya çıkan kadın erkek mi yoksa hala kıskandığın o kadın erkek mi? Bu ilişkide üçüncü olarak ortaya çıkan kadının ya da erkeğin sana verilmiş bir sözü vardı da onu tutmadı mı ki ona karşı düşmanlık geliştiriyorsun? Ama kıskançlık kolayca kontrol altına alınabilecek bir duygu değil ve öfkenin yanlış adreslere yönelmesine de neden olabiliyor. Onun için de Gomez, Baldwin, Bieber'ın sarmaş dolaş fotoğrafı insanların şaşkınlığa düşmesine neden oluyor. Çünkü o fotoğrafa bakınca bu Hollywood üçlüsünü değil, kendisini, eski yeni eşini ve onun eski eşini, sevgilisini görüyorlar ve tüyleri diken diken oluyor. Tarih kadar eski. Kıskançlık insanlık tarihi kadar eski bir duygu ve belki de insanlara ait duygular içinde üreme duygusuyla yaşıt bile olabilir. Bu mübarek cuma gününde doğal olarak örneği Adem'le Havva'dan vermeliyiz. Adem'le Havva'nın çocukları Habil, Kabil öyküsünü hatırlatayım ki benim uzun uzun anlatmama gerek kalmasın. Öykü eski Sümer mitolojisine kadar gidiyor. Üç semavi dinin Yahudi, Hristiyan ve Müslüman inancında da yeri var. Sümerler enteresan bir millet. Daha kutsal kitaplar yeryüzüne indirilmeden önce nereden duydularsa böyle hikayeler anlatmışlar birbirlerine. Din kitaplarında Kabil'in Tanrı'ya sunduğu adak beğenilmeyince kıskançlık duygusuna kapılıp Habil'i öldürdüğü anlatılıyor. İbni İshak ise bu fikirde değil. Ona göre cinayetin arkasında bir kız meselesi yatıyor ki bana da bu versiyon daha inandırıcı geliyor nedense. İbni İshak'a göre Habil ve Kabil birer ikiz kız kardeşe sahiplermiş ve onlara birbirlerinin kız kardeşleriyle evlenmeleri emredilmiş. Hani Kabil'in ikiz kız kardeşi Kabil'e, Kabil'in ikiz kız kardeşi Habil'le evlenmiş. Bugünkü bilgilerimizle ensest diye tanımlanabilir bir ilişki ancak yaratıcı irade isteseydi insanların yeryüzünde üreyebilmeleri için başka bir çözüm de kolayca bulabilirdi elbette. Ama inançları tartışmıyoruz, saygıyla karşılıyoruz, söylememe gerek var mı bilmiyorum. Habil-Kabil olayı. Adem'le Havva başlangıçta iki kişiydiler ve insanoğlunun çoğalmasının da başka bir yolu işaret edilmemişti. Kabil'in kız kardeşi daha güzel, Kabil bu yüzden kıskanıp Habil'i öldürmüş. Ancak İslam ansiklopedisine dayanarak sizleri uyarmak isterim ki bu sahih bir bilgi değil. Bir tür teolojik dedikodu. Hicretin altmış birinci yılında Medine'de doğan muhaddis Hişam bin Urve İbni İshak'ı yalancılıkla suçluyor, bunu da belirtmeden geçmeyeceğim.
Bir aşk ilişkisinde kıskançlık, sevginin insanın seni değil de bir başkasını tercih etmesinden duyulan korku, endişedir. Bu düşünce Fransız filozof Littre tarafından dile getirileli yüz yirmi yıl kadar oluyor. Aşık olduğunuz insan gözümüzde dünyanın en değerli varlığına dönüşür. En zeki, en akıllı, en güzel, en komik, en, en, en. Aşık olduğunuz kişi böyle birisidir. Şimdi tabii aşkın gözü kördür, gönül ota da konar, yoka da konar filan gibi atasözleri de söyleyebilirsiniz elbette ama olay öyle değil. Önemli olan aşık olduğumuz insanı başkalarının nasıl gördüğü değildir. Bizim nasıl gördüğümüzdür. Ona atfettiğimiz değerlerdir. Peki, aşık olduğumuz kişiye niye böyle onda olmadığını başkalarının kolayca görebildiği özellikleri atfederiz, bunu düşündünüz mü? Bunun nedeni bizzat sizsiniz aziz okuyucu. Bana kızmak yok. Gerçekler acıdır. Karşımızdaki insana onda hiç olmayan değerleri atfetmemizin nedeni aslında kendimizi çok beğeniyor olmamızdır. Kendimize o kadar bayılırız ki bizim gibi mükemmel bir canlının aşık olabileceği insanın da mükemmel olması kaçınılmazdır. Zaten kendini beğenmeyen orta yerinden çatlar derler ki son derece doğrudur. Ben aşık olduysam, benim gibi her şeyiyle mükemmel birisi bir kadına aşık olduysa o kadın ipso facto mükemmeldir. O zaman şimdi dürüstçe cevap verin. Böylesine mükemmel bir varlığın çekip bir başkasıyla gitmesini kim ister? Onun için aşık olduğumuz kişiyi bir tür göz hapsine alırız. Düşünmeyiz ki bizim ölüp bayıldığımız kişiye belki de dışarıda kimse bayılmıyordur. Biz onu dünyanın en güzel, dünyanın en yakışıklısı zannettiğimiz için herkesin de böyle gördüğünü düşünürüz. Kılık kıyafetine karışırız. Biraz fazla süslense meraklanırız. Hayrola? Allah sizi inandırsın. Bu nedenle eşlerinin, sevgililerinin cep telefonlarını, çekmecelerini, ceplerini karıştıranlar bile varmış. İnsan hayret ediyor. C I A, Mossad, M İ T ajanlarını mesleklerinden soğutacak kadar bu işleri ilerletenlerin varlığını da duyuyorum. Bunu yapanlar arasında iyi aile terbiyesi görmüş kadınların ve erkeklerin de olduğunu biliyoruz. İşte buna neden olan şey kıskançlıktır ve eşin, sevgilinin bir başkasını tercih edeceğinden korkmakla ilgilidir. Yani diyeceğim o ki eğer birini kıskanmıyorsanız iki olasılık var. Ya o kişiye aşık değilsiniz, bana ne ne yaparsa yapsın diye düşünüyorsunuz ya da normal değilsiniz. Stendhal, Aşk Üstüne isimli kitabının bir bölümünü kıskançlık üzerine ayırmış, tatlı tatlı anlatıyor.
Nedensiz kıskançlığın sevgilinizi rakibinizin kollarına iten bir rol oynayabileceğini de dikkat çekiyor. Kontrolden çıkan kıskançlık duygusu, rakibinizin dikkatini sevgilinizin daha önce farkına varamadığı özelliklerine çekiyormuş. Sonra bir de bakmışsınız sevgilinizi kendi ellerinizle bir başka kadının, erkeğin kollarına itmişsiniz. Yani kıskançlığın bir yerde durması lazım. Argo bir deyişle eşeğin gözüne su kaçırmayacaksınız. Anlamsız ve temelsiz suçlamalara dönüşen kıskançlık gösterileriyle varılabilecek tek yer aile mahkemesi olabilir. Söylemedi demeyin. Mehmet Yılmaz'ın bu yazısı Oksijen gazetesinden alındı. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.